YouTube kanalımdan hepinize sevgiler, selamlar. Öncelikle mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde en doğalından harika bir erik pestili hazırladım. Üstelik içerisinde un ya da nişasta yok. Umarım bu güzel tarifi sizler de dener ve beğenirsiniz. Hadi şimdi buyurun hep birlikte yapımına geçelim. Öncelikle 1,5 kilo erik kullandım arkadaşlar. Bu tarifte eriklerimi öncesinde bol su ile güzelce yıkayıp duruladım. Ve uygun bir tencerenin içerisine küçük parçalara bölüp çekirdeklerinden ayıkladım. Benim evde biraz yumuşamış kayısılarım vardı. Yarım kilogram kadar. Onları da çekirdeklerinden ayıklayıp içerisine ekledim. Şöyle bir karıştırıp çok değil, içerisine bir kahve fincanı yaklaşık bir çay bardağına yakın soğuk su ekleyip tenceremi ocağa aldım. Ara ara karıştırarak pişirmeye başladım. 1-2 dakika kaynadıktan sonra üzerine bir su bardağı toz şekerini de ilave ettim. Ve güzelce karıştırıp şekerin erimesini sağladım. Erikler çok çabuk pişiyor arkadaşlar. Yaklaşık 15-20 dakikalık bir sürede yumuşayıp piştiler. Şekeri ekledikten sonra gördüğünüz gibi köpürmeler oldu. Hemen üzerinde bir kaşık yardımıyla oluşan köpükleri temizleyip alalım. Erik ve kayısılar tamamen yumuşayıp eriyene kadar bu şekilde pişirmeye devam ettim. Pestilim artık istediğim kıvama geldi arkadaşlar. Ocağın altını kapattım. Posasından ayırmak için farklı bir tencerenin üzerine alıp süzdüm. Bu şekilde bir tahta kaşıkla bastırarak daha kolay süzülmesini sağlayabilirsiniz. Eğer tarifimi buraya kadar izlediyseniz, beni her nerelerden izliyorsanız yorum kısmına yazarsanız çok mutlu olurum.
Tamamen süzdük arkadaşlar. Şöyle dibini de sıyıralım. Ben içerisine ince kıyılmış ceviz ekledim arkadaşlar. Evde ceviz, fındık ya da fıstık ne varsa ekleyebilir. Dilerseniz sade bir şekilde de yapabilirsiniz. Cevizi ekledikten sonra güzelce karıştırdım. Şöyle fırın tepsilerime yağlı kağıdı serdim. Çok az, yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar sıvı yağını fırça ile her tarafına güzelce sürdüm. Bu kolaylıkla kuruduğunda çıkması için arkadaşlar. Ve harcın tamamını iki tane tepsiye bölüp eşit bir şekilde yaydım. Benim yapmış olduğum ölçüden iki tane tepsi çıktı arkadaşlar. Tepsilerimi güneş gören yerlere aldım. Bu şekilde yaklaşık 24 saatte pestillerim kurudu arkadaşlar. Bu sizin bulunduğunuz ilin, ilçenin sıcaklığına göre değişebilir. İzmir çok sıcak olduğu için bir günde tamamen kurudular. Güneş gördüğüm yerlere tepsilerimi koydum. Ve tam 24 saatin sonunda pestillerim tamamen kurudu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle hemen sizlere yakından da göstermek istiyorum. Yağlı kağıttan kolaylıkla çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi inanılmaz güzel oluyor. Şöyle hemen sarıp rulolar yaptım. Mutfak makasıyla kesip bu şekilde hazırladım. Çayın, kahvenin yanına çok yakışıyor arkadaşlar. Özellikle çocuklarınıza bu şekilde hazırlayıp derin donduruculara koyarsanız okul beslenmelerine gönül rahatlığı ile koyup yedirebileceğiniz sağlıklı bir pestil. Eğer tarifim hoşunuza gittiyse sizlerden ricam bana destek olmak adına beğenip yorum bırakmayı, ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu sayede videolarım daha çok kişiye ulaşmış olacaktır. Dilediğiniz şekilde sarıp hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu şekilde küçük küçük sarıp hazırladım. Sonrasında saklama kabına koyup buzdolabına kaldırdım. Ben çayın kahvenin yanına tüketmeyi çok seviyorum arkadaşlar. Çocuklarım da bayılıyor. Bu şekilde hazırlayıp dilediğiniz şekilde servis edebilirsiniz.
Eğer tarifimi beğendiyseniz lütfen beğenip yorum bırakmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Kanalımda bu ve buna benzer birçok tarifim var. Bildirim zilini de açarsanız paylaşmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Bir tarifimin burada sonuna geldim. Bir sonraki yeni yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.